Tekasür Suresi, insanı mal, mülk, gösteriş gibi geçici dünya arzularının boş olduğunu hatırlatır. Sürekli okuyan kişi kalbini Allah'a yöneltmeye başlar. Bu sure, insanın eninde sonunda kabre gireceğini vurgular. Sıkça okumak, ölüm ve hesap bilincini canlı tutar, gafleti giderir. Cehennemin kesin bir gerçek olduğunu açıkça bildirir. Sureyi tefekkürle okumak, insanı kötü amellerden uzaklaştırır. Allah'ın verdiği her nimetten sorguya çekileceğimizi hatırlatır. Bu, kişinin şükür ve sorumluluk bilincini artırır. Dünya yarışına dalmış kimselere dur ve düşün der. Özellikle modern çağda, mal ve gösteriş tutkusu içinde olanlar için uyanış vesilesidir. Peygamber Efendimiz buyurdu. İnsanoğlu, benim malım, malım, der. Ey Ademoğlu, yediğinden başka sana ait olan bir şey var mı? Giydiğin veya sadaka verdiğin dışında kalanlar senin değil. Çokluk yarışı sizi oyaladı. Ta ki kabirleri ziyaret edinceye kadar. Hayır. Yakında bileceksiniz. Yine hayır. Yakında bileceksiniz. Keşke kesin bir bilgiyle bilseydiniz. Andolsun, cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra onu gözünüzle kesin olarak göreceksiniz. Sonra, o gün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz.